Niye öyle?
Niye öyle yapıyor ya? Eyvah!
Ha, geldi ya. Burada elini alsana.
Heh, dön oğlum öyle ha.
Burada hem büyükbaş hem de küçükbaş üzerine süt üretimi yapıyoruz. Bir tane koyunumuz doğurdu. Bunlar da sütçü ırk koyun olduğu için sütleri çok fazla oluyor. İkiz kuzusu olduğu halde kuzularından artıyordu süt. Bizim de burada bir tane jersey ırkı buzağımız vardı revirde. Bir gün bir baktık buzağı çıkmış koyunu emiyor. Bizim de biraz hoşumuza gitti. Aslında belki pek doğru bir uygulama olmasa da bıraktık, dedik emsin diye, alıştı şimdi onlar birbirlerine. Buzağı sürekli koyunu emiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.